Ahzâb suresine baktığımızda karşımızda sadece bir kurallar listesi veya tarihi bir olayın anlatımı yok aslında. Çok daha fazlası var. Bu krizin tam ortasında bir toplumun adeta ateşle nasıl dövüldüğünün, en zorlu sınavlarla karakterlerin nasıl ortaya çıktığının capcanlı bir hikayesi. Hadi gelin şimdi Medine toplumunun o en çetin anlarına ve bu anların içinden doğan ilahi ilkelere birlikte yakından bakalım.
Evet, bu sureyi daha iyi anlamak için onu dört perdelik bir destan gibi düşünebiliriz, değil mi? Önce toplumun temelleri atılıyor. Sonra her şeyi kökünden sarsan büyük bir sınav geliyor. Ardından zaferle birlikte yepyeni bir düzen kuruluyor. Ve en sonunda da hepimiz için, yani tüm insanlık için evrensel bir miras bırakılıyor. Gelin bu destanın ilk perdesiyle başlayalım.
Şimdi kendimizi Medine'de, o büyük Hendek Savaşı'ndan hemen önceki anlarda hayal edelim. Büyük sarsıntı gelmeden önce toplumun sağlam durabilmesi için bir hazırlık yapılıyor. Tıpkı bir binanın temelleri gibi toplumun dayanacağı temel ilkeler, yani liderlik prensipleri ortaya konuyor.
İşte o temel bu üç saca yağı üzerine kuruluyor. Peygambere verilen üç emir var, hem de çok net. 1. Takva. Yani Allah'a karşı derin bir sorumluluk bilinciyle hareket et. Bu her şeyin başı. 2. Sadece ve sadece vahye uy. Yani etraftan gelen seslere, baskılara değil, doğrudan gelen ilahi rehberliğe kulak ver. Pusula bu. 3. Tevekkül. Yani elinden geleni yaptıktan sonra gerisini Allah'a bırak. Çünkü en iyi vekil O'dur. İşte bu üç ilke kurulacak toplumun adeta genetik kodları gibiydi.
Bu temeller atılır atılmaz sure hemen işe koyuluyor ve toplumu adeta yeniden şekillendiriyor. Bakın, cahiliyeden kalma bazı köksüz adetler var. Mesela zihar. Bir adam karısına kızıp sen bana annemin sırtı gibisin diyor ve bu sözle evlilik bitmiş sayılıyor. Veya evlatlık alınan çocuk öz evlatla bir tutuluyor. Kur'an bunlara ne diyor biliyor musunuz? Bunlar sizin ağzınızda gevelediğiniz boş laflar. Yani hiçbir temeli yok ve bu boş lafların yerine ilahi bir gerçeklik konuluyor. Gerçek bağlar kan bağı gibi somut esaslara dayanır. Hakikati belirleyen de insanların keyfi sözleri değil, yalnızca Allah'tır.
Temelleri attık değil mi? Şimdi sıra geldi o temellerin ne kadar sağlam olduğunu test etmeye. Büyük imtihan kapıda. Düşünün, Ahzab yani müttefikler, farklı farklı kabilelerden oluşan devasa bir ordu Medine'yi tamamen kuşatmış. Bu sadece bir savaş değil, bu o yeni kurulan toplumun var olup olmama meselesi. Gerçek bir varoluş krizi.
Ayetin o anı tasvir edişine bir bakın. Gözler kaymış, yürekler ağızlara gelmişti. Bu ne demek? O anki dehşeti, o psikolojik baskıyı hissetmeye çalışın. Her yandan kuşatılmışsınız, kaçacak yer yok. Öyle bir korku ki, ayetin dediği gibi gözleriniz donup kalıyor, kalbiniz sanki yerinden fırlayacak gibi oluyor. İşte sınavın en çetin anı tam da burası. Peki neden böyle bir şey yaşandı? İşte ayet cevabı veriyor. İşte orada müminler imtihan edildi. Ve nasıl bir imtihan? Şiddetli bir sarsıntıyla sarsıldılar. Buradaki zilzalen şedida ifadesi çok önemli.
Bu basit bir zorluk değil. Bu herkesi temelinden sarsan, kimin gerçekten inandığını, kimin sadece öyle göründüğünü ortaya çıkaran bir elek gibi.
Ve bu büyük sarsıntı ne yaptı biliyor musunuz? Toplumun içindeki fay hattını ortaya çıkardı. İki farklı grup, iki farklı yüz belirdi. Karşılarındaki gerçeklik aynı, ölümcül bir tehlike. Ama verdikleri tepkiler birbirinden geceyle gündüz kadar farklı. Çünkü kriz anları kalplerde neyin gizli olduğunu ortaya döker.
Bakın bu ayrışmayı net bir şekilde görelim. Bir yanda münafıklar, yani kalplerinde hastalık olanlar. Onlar bu zorluğu görünce ne dediler? Allah ve elçisi bize boş vaatlerde bulunmuş. Hemen bir şüphe, bir panik ve kaçmak için bahaneler üretmeye başladılar. Peki diğer yanda gerçek müminler ne yaptı? Onlar düşman ordularını görünce tam tersi bir şey söyledi. İşte bu Allah ve elçisinin bize vaat ettiği şey. Yani onlar için bu bir aldatmaca değil, beklenen bir imtihandı. Ve bu durum onların imanını ve teslimiyetini daha da arttırdı.
İşte adanmışlığın zirvesi, gerçek müminlerin duruşu. Allah'a verdikleri bir söz vardı ve o sözde sapasağlam durdular. Ayet onların durumunu çok güzel özetliyor. Kimisi sözünü tuttu, şehit oldu. Kimisi de sırasını bekliyor. Ama en can alıcı kısım ne? Hiçbir şekilde sözlerini değiştirmediler. Durum ne kadar kötüleşirse kötüleşsin, onlar yollarından bir an bile sapmadılar. İşte sarsılmaz iman tam olarak bu.
Ve o büyük imtihan bitti. Zafer geldi. Ama nasıl? İlahi bir müdahaleyle. Şimdi dış tehdit ortadan kalktığına göre sıra nereye geldi? İçeriği, yani toplumun kendisini yeniden inşa etmeye. Odak artık dışarıdan içeriye dönüyor. Ve bu inşa tam da toplumun çekirdeğinden başlayacak.
Şunu unutmayalım. Bu zafer kılıçla, kalkanla kazanılmadı. Allah kimsenin beklemediği bir şey yaptı. Dondurucu bir rüzgar gönderdi. Bir de bizim göremediğimiz ordular. Düşman neye uğradığını şaşırdı ve öfkeyle geri çekilmek zorunda kaldı. Bu olay aslında şunu gösterdi. Zaferin asıl kaynağı Allah'tır. Çünkü O kavidir, yani gücü her şeye yetendir. Ve azizdir, yani mutlak galiptir.
Peki bir toplumu yeniden inşa etmeye nereden başlarsınız? Tabii ki merkezinden. Yani peygamberin kendi evinden, Ehli Beyt'ten. Onlara çok net bir seçim sunuluyor. Ya bu dünyanın geçici güzelliklerini seçin ya da Allah'ı, elçisini ve ahireti. Onlar ikincisini seçince statüleri yükseltiliyor. Ama bu daha fazla sorumluluk demek. Neden? Çünkü onlar artık tüm toplum için birer rol model olacaklar. Bir toplumun çekirdeği ne kadar sağlamsa o toplum o kadar güçlüdür. Ve asıl hedef onları her türlü kirden arındırıp tertemiz kılmaktı.
Tamam, merkez. Yani aile sağlama alındı, hikaye burada bitiyor mu? Hayır, tam tersine şimdi daha da genişliyor anlatı. Medine'de yaşanan o özel olaydan ve peygamber ailesinden yola çıkıp hepimizi ilgilendiren, zaman ve mekan tanımayan evrensel ilkelere ulaşıyor. Yani konu artık hepimizle ilgili.
İşte karşımızda ideal bir müminin 10 özelliğini gösteren bir liste. Ama burada çok ama çok önemli bir detay var, fark ettiniz mi? Bakın, sayılan her bir özellik için İslam, iman, sadakat, sabır, sadaka, oruç, iffet, hem erkekler hem de kadınlar için ayrı ayrı inanan erkekler, inanan kadınlar diye belirtiliyor. Bu ne anlama geliyor? Manevi yolculukta ve Allah katındaki değerde tam bir eşitlik var. Cinsiyetin bir önemi yok. Ve bu özelliklere sahip olan herkesin, cinsiyet fark etmeksizin vaat ne? Bağışlanma ve çok büyük bir ödül.
Şimdi surenin sonuna yaklaşıyoruz ve anlatı birdenbire vites yükseltiyor, kozmik bir seviyeye çıkıyor. Ve karşımıza belki de en ağır, en derin kavramlardan biri çıkıyor. Emanet.
Bu görsel konunun ne kadar devasa olduğunu anlatıyor. Düşünün, emanet, yani özgür irade, seçme ve ahlaki sorumluluk önce göklere, yeryüzüne ve dağlara sunuluyor. Onlar bu yükün ağırlığından tir tir titriyor ve onu yüklenmekten kaçınıyorlar. Peki kim bu göreve talip oluyor? Onu insan yüklendi. Evet, biz, insan, en heybetli varlıkların bile korktuğu bu sorumluluğu biz üstlendik. Bu bizim hem en büyük şerefimiz hem de en çetin sınavımız.
Peki tamam, bu kadar ağır bir yükün altından nasıl kalkacağız? O büyük kurtuluşa nasıl ulaşacağız? Sure bize çok net iki adımlık bir yol haritası veriyor. 1. Allah'a karşı sorumluluğunun bilincinde ol. 2. Her zaman doğru ve yerinde söz söyle. Bunu yaparsak karşılığı ne? Allah işlerimizi yoluna koyacak ve günahlarımızı bağışlayacak. Formül bu kadar net. Hem çok basit hem de inanılmaz derin.
Ve şimdi bu yolculuğu tamamlarken aklımızda o büyük soruyla baş başa kalalım. Dağların bile taşımaktan çekindiği o büyük emaneti, o sorumluluğu biz insanlar yüklendik. Kendimize sormamız gereken soru şu. Peki biz bu emanete layıkıyla sahip çıkabiliyor muyuz?